Ay hoş geldiniz ya. E, kusura bakmayın arkadaşlar. YouTube kilitlendi dedi. Küt diye yine attı beni. YouTube'un kilitlendiğini söylüyor. Evet. Hatta bilmiyorum ne oldu. Mesaj göndermek ister misiniz falan dedi. Ben de evet dedim tabii ki. İkidir videom yarım kesiliyor, yarım kalıyor. Ve YouTube kilitlendi diyor. Evet. <laughs> Erillerin işi. Ah şu eriller yok mu? Eriller dört nala geliyor arkadaşlar. Dört nala geliyor. Evet. <laughs> Geliyor. E, eriller geliyor. Ben onu bilir onu söylerim. Şimdi bakalım sizin e, kartlarınızda neler varmış bakalım. Tarih vereceğim size birazdan. O yüzden tekrar açtım. Bu destede tarih var mı diye bakacağım ve size tarih vereceğim. O yüzden kartları toplamıyorum. Sadece kenara çekiyorum. Bunları da alalım. Bakalım size, sizin mesajlarınızı. Ay suyum da burada. Nereye koyacağımı şaşırdım. Şimdi sizde neler varmış? Bakalım. Ay yazık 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 size. Diyorsunuz ki sabırla bekledim diyorsunuz. Çok sab- sabrettiğinizi söylüyorsunuz. Sabırla bekledim diyorsunuz. Bu e, size aynı zamanda bu da tavsiye kartıdır. Hani yani evet çok sabırla bekliyorsunuz ya, çok sabret, sabrediyorsunuz ya, sabretmişsiniz ya. Ondan sonra ve bu sabrın mükafatını göreceğinizi söylüyor. Ve diyor ki e, hani belki bazılarınız kendinizi işe verdi, güce verdi, çalışmaya verdi, bir takım hobiler edindi, evle ilgili konulara verdi ya da vermeye çalıştı.
Burada da onu söylüyor arkadaşlar. Bunu yapmalısın diyor ya da yapmıyorsunuz. Hani bir takım uğraşlar, hobiler edinmelisiniz. Hani işinize kendinizi vermelisiniz. Ondan sonra e, becerilerinizi bakın burada diyor geliştirebilirsiniz. Güve, kendi gü- özgüveninizi arttırabilirsiniz. Hani bu şekilde hani bu bekleme sürecini daha rahat atlatabileceğinizi söylüyor. Ve siz yine diyorsunuz ki dönüşüm kartında da değer, değer kartı gel. Ay bakın ya, bir dakika, şimdi ondan önce şuna bakacağım. Sabırla beklediniz ya. <laughs> Diyorsunuz ki ben o kadar sabır sabrettim, o kadar sabrettim, o kadar bekledim. Ve bakın yine diyorsunuz ki bu kadar bekledim, bekledim, ben bunun karşılığını alacağım. Bakın. Bekle, yine bir bekleme kartı. Sabırla beklediniz ve onu sürekli beklediniz ve sonunda aşka dair istediklerin olacak diyor. Evet, sabrettiniz ama bu sabrın e, ödülünü alacaksınız arkadaşlar. Bakın. Bunun ödülü size geliyor. Ve burada diyor ki, siz diyorsunuz ki ilişkimiz boyunca bana kendimi çok, sizi, sizi nasıl anlatayım ya, kendinizi çok değersiz hissettirmiş arkadaşlar. Size hiç değer vermemiş bu kişi. Yani oldukça değersiz hissettirmiş sizi. Siz bunu söylüyorsunuz hep. Ama işte dönüşümde bu geldiği için bunun dönüşmesi gerektiğini söylüyorsunuz ona. Evet. Yani kafasına göre yaşamış. Yani o ilişkiyi siz burada ne var biliyor musunuz bu destede? Siz bu ilişkiyi tek başınıza yürütmüşsünüz. Yani ilişki sizin ilişkinizmiş, onun ilişkisi değil. O, o sadece var yani. Ama ilişki sizin ilişkinizmiş. Siz yürütmüşsünüz bu ilişkiyi arkadaşlar. Bakalım ortak kartlarda neler diyor. Ortak, ortak kartlarda bu kış ayında mı gitti arkadaşlar? Bazılarınınki kış, kış ayında gitmiş. Bakın şimdi kolektif ya. Bazılarınızınki kış ayında gittiğini söylüyor. Bazılarınınki bir iş için gittiğini söylüyor. Hani bir, bir yerde böyle bir işe girmek, çalışmak amacıyla gittiğini söylüyor. Ve bazılarınınki de kış aylarında gitmiş olabilir diyor. Ondan sonra Ondan sonra ve bazılarınınki iş için gitmiş olabilir diyor. Ortak. Ha, ışık işçisi. Bakın bazıları da negatif enerjilerle gitmiş. Ve bazıları da sadece özgürlük için gitmiş. Özgürlüğünü elde etmek için gitmiş. Özgürlüğüne kavuşmak için gitmiş. Şimdi bu kartları sadece gidiş sebebi için düşürmüştüm. Birisi iş, bazıları iş için, bazıları kışta, bazıları negatif enerjilerle ve bazıları da özgürlüğünü elde etmek için gittiğini söylüyor bazılarının da. Şimdi ortak kart, kartlarınızda geçmişi geçmişte bırakmanız gerektiğini söylüyor. Evet ya, duygular karşılıklı. Bakın İmparator kartı geldi. Artık ya artık bu iş olmuş. Bakın kararlılık kartı, dört rakamı kararlılığı verir. Bu ilişki başlayacak tekrar. Siz geçmişi geçmişte e, bırakmanız gerektiğini, o da aynı şekilde aynı bilinçte olarak gelecek zaten. İçinizi ferah tutun arkadaşlar. Ondan sonra e, evet bir ayrılık yaşamış olabilirsiniz ama bakın burada da ne diyor? Bu ayrılık sizin hayrınıza olacak diyor. Ondan sonra ama geçmişi geçmişte bırakın. O geldiği zaman onun kafasına şunu yaptın, bunu yaptın diye sürekli anlatmayın. Zaten imparator enerjisiyle bu ilişkinin tekrardan güçleneceğini söylüyor. Neden mi? Bakın yoldaki ışık, artık o ışığı, o yoldaki ışığı görecek. Bu ilişkini e, evet her zaman söylüyorum. E, gökyüzü burada gördüğünüz gibi simsiyah ve kapkaranlık bir ormanda kalan iki kişi görüyoruz değil mi burada? Yani ilişkiniz şu an belki kapkaranlık bir durumda olabilir ama e, bakın gökyüzünde şimşekler çakıyor. O şimşek sizin ayrılığınız. Ama ne yapıyor? Sizin önünüzü aydınlatıyor. Çünkü bu daha önce bu ilişki çok sağlıklı bir ilişki değilmiş. Yani bu ayrılığın yaşanması gerekiyormuş. Bu ayrılığın arkasından bu kişi geldiği zaman zaten iyileşmiş olarak ilişki daha da güzelli, daha seviyeli bir şekilde yaşanacak der bu kart. Bakın adam o kadar bencil, o kadar egoluymuş ki yani bu egolardan da e, kurtulacak.
Yani egolar bitecek. Onun o hani size sizi kendiniz her ne kadar değersiz gibi hissettirmesi, ondan sonra e, sizin ilişkiyi tek başına yürütmeniz, onun var mı yok mu? Yani enteresan bir ilişkiymiş. Arkadaşlar, sonradan gelen arkadaşlar, e, video üç defa atılmak zorunda kaldı. Çünkü YouTube ikide birde yayını kesti. O nedenle de bir video üç video olarak yayınlandı. Hepinizden özür diliyorum. Hani sonradan dinlediğiniz zaman üç tane peş peşe girmek zorunda kalacaksınız. Kusura bakmayın arkadaşlar da benim isteğim, yani benim kontrolüm dışındaydı. Şimdi ben burada bir şey bakacağım arkadaşlar. Bir dakika, sizle ilgili. Onun tarafından bakacağım yalnız. Ama şu, şu detay çok hoşuma gitti arkadaşlar. Gündem ve sonuç, savaş arabası. Bu kadar olmaz. Bu kartlara evet var. Çünkü neden biliyor musunuz? Aklınızdaki kişi bin pişman. Üçüncü kişilerle zaten sorun var. Ayrılık var. Ondan sonra zaten adım atma isteği var. Bu kişi size adım atar. Ne zaman mı? Bakacağız. Bakacağız şimdi. Benim içimden burada bir yirmi geliyor ama ne yirmi? Ayın yirmisini geçtik. Ama yirmi var. yirmi arkadaşlar. yirmi var. Ondan sonra yirmi var. Ay, yirmi görüyorum. yedi, yedi de var ama bakın. yedi de var, yirmi de var. Kolektif işte, kolektif. yirmi, yirmi var bir kere arkadaşlar. Kesinlikle ya yirmisinde gitti onu söylüyor. Ya yirmisinde gelecek onu söylüyor. Ama bir yirmi var, yedi var. Ondan sonra on beş var arkadaşlar. on beş on altı olabilir. on beş on altı, on altı. on altı arkadaşlar. Yani var. Ama adım atacak mı? Evet, atacak. Gelecek mi? Gelecek. Ya adım atmayacak. Bu değişik gelecek yani. Güm güm gelecek o kadar. Bir şey bahane edecek, gelecek. Evet. Güm güm gelecek. Siz de şaşıracaksınız. Evet. Başka söyleyebileceğim rakam var mı size bakıyorum.
dokuz var arkadaşlar. <laughs> dokuz bariz varmış. Gözüme gözüme giriyor, gör, görüp sö- söylemiyorum. <laughs> Evet. Ama gelecek, bekleyin. Az kalmış. Gelecek. Evet arkadaşlar, aldık, kabul ettik ve öyle de oldu. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdi size bu yayını kapatıp tek bir tane düzgün yayın yapmak istiyorum, sağlam. Farklı bir şey yapacağım. Görüşmek üzere, tekrar açıyorum. Aldık, kabul ettik ve öyle de oldu arkadaşlar. <laughs> Hepinize kucak dolusu sevgiler. Lütfen beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Niye beğenmiyorsunuz dermişim. <laughs> Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.